Günaydın. Prag'dayız. Keyfimiz yerinde. Dün geldik gece 6 saatlik yol, sen ol 10-12 saat baygınlık geçirdik ve şimdi uyandık. Ekip burada. Biz de hep birlikte gezeceğiz. Hava güzel, hafif soğuk, hafif sıcak, böyle tam bahar havası. Otelimiz de şurası karşısı. Kahvaltımızı falan yaptık. Şimdi dışarı çıktık. Biraz gezeceğiz. Prag'ın şehrin tadını çıkaracağız.
Çok güzel.
Sanki herkes bugünü beklemiş Prag'a gelmek için.
Fajna.
İnanılmaz tatlı. Şu kamerayı biraz kaldırıyorum ve orduyla birlikte.
Sakinliğiyle. Ha, burada şey var.
Bu arada bizim kaldığımız yer şehrin biraz daha dışında kalıyor. Ama böyle Uber'le 6 kişi toplamda 12 euro gibi bir ücret ödedik. Bayağı uygun, günlük ticket almaktan belki de daha uyguna geliyor.
Saat geçer.
O yüzden ulaşım aslında kolay. Akıyor yani, arabayla gelmemize rağmen aktı. Aklınızda bulunsun. Şimdi geldik kütüphaneye.
Taşıyor onların üzerine fotoğraf çekmek için.
Ördek. Aynen.
O ne oğlum ya?
Ya bu ne kadar insan. Ya burası var ya. Oturabilir miyiz?
Şimdi Prag'da Astronomik Saat Kulesi'nin yanına geldik. Burada her saat başı bu kulede böyle işte saat hareket ediyor <laughs> falan filan. <laughs> Böyle bir şov oluyor ve herkes buraya gelip buradan fotoğraf, video falan çekiyor. Biz de tam karşısında bir restorana oturduk. Hem bir şeyler içelim dedik. Yarım saatte var.
Aynen öyle. Değil çünkü %56 alkollü.
Bakalım tam şu an böyle karşımda görüyorum saat kulesini.
Yani.
Bakalım nasıl bir şov bizi bekliyor.
Ha, doğru.
Güzel gözüküyor. Prag çok güzel.
Herkes bir yerleri deneyecek mi diyorsun? Date temizden alalım.
Kola da. Melih de el sallıyor Melih. Aynen, sağında solundan insanlar geçiyor bak. Neden girmedi içeri? <laughs> Neden girmedi?
Girmeyeceğim.
He?
Asla. Girmeyeceğim. Az önce yemek yediğimiz yer gerçekten harika. Bayağı iyiydi yemekleri. Eğer gelirseniz mutlaka gidin. Gerçekten çok güzeldi. Fiyat olarak ortalamanın belki biraz üzerinde olabilir. Ama gerçekten çok güzeldi. Şimdi çıktık, Prag sokaklarında yürüyoruz. 6:30 gibi bir müze turuna katılacağız. Orada da böyle tamamen tur eşliğinde bir gezi yapacağız. Şimdi buralarda biraz gezelim. Ondan sonra oraya. <laughs> Ya eğer bir gün bir çocuğumuz olursa gittiğimiz her ülkelerden onun odası için ona kar küreleri alıyoruz. Duygusal bir hediye. <laughs> Ve güzel değil mi?
Bence de güzel, yeşillikli falan.
Çok farklı.
Praha. Hadi alalım.
Bunu alalım. Çok güzel.
Karşıda da bir şeyler var. Bir şeyler bir şeyler.
Bir şeyler bir şeyler.
Ha. <laughs>
Aynen şey böyle tiyatrolar falan da var. Tamamen kukla gösterileri falan yapıyorlar. Burada bayağı ünlü bu arada.
Evet.
Her yer kukla, kuklacı, kukla dükkanları falan böyle çok tatlı rengarenk dükkanlar var. Bayağı güzel.
Çok başarılı.
Bunu alalım hadi ya.
Oh.
Diğer de oraya
<laughs>
Buradan alırsan öyle savaş çıkar. Ben yandan gördüm onu az önce.
Böyle arabayı da yanlış yere park ederseniz böyle polis ceza yazıyor ve bağlıyor. Şimdi Klementinum Müzesi'ne geldik. Çok sessizim.
Bu iş bitmez.
So don't worry, you will have the chance to take pictures. Okay guys, so once again, please, before you enter the library, make sure that you turn off the flash on your make groups of 5 or 6 to go to the library, take some pictures and then walk out. And after library, I will talk about this room too, so please don't walk away and wait here a minute.
Benim telefon şarjı yok. Allah'ım öleceğim. Wow.
Az önce Klementinum'u gezdik.
Clementium.
Burası Astronomik Saat Kulesi'nin de olduğu kütüphane.
Clemencero.
İçeride 6 milyon tane evrak bulunuyormuş.
Kitap.
Burada ilk astronomik ölçümlerin yapıldığı yer olarak da biliniyor. Aslında aşağısı kütüphane, üst tarafında bir adamın, yani burayı yapan adamın ofisiymiş.
Avrupa'daki.
Burada astronomik ölçümler vesaire yapıyorlarmış. Aynı zamanda burası da onlar için çok önemli bir yer. Bayağı güzeldi. En üst katına çıktığınızda biz tam gün batımı saatinde geldiğimiz için harika bir manzara vardı. Bence Prag'ı izlemek için en güzel yerlerden biri. Akşamları böyle tepelerden falan işte gün batımının Prag'da izlendiği yerler var. Ama bence tüm şehri görebilmek için burası mükemmel bir nokta. Mutlaka değerlendirin. Şimdi biz de çıktık. Buradan yürüyeceğiz. Üstümüzü değiştirip yemek yiyeceğiz.
Diyoruz.
Harika ama iyi ki gelmişiz Prag'a bence.
Bırak çek.
Çok güzel.
Ne. Arkada nasıl görünüyor? Baksana sağ tarafta.
Çok iyi duruyor.
Hadi gir.
İçeride. Yalancı influencer halleri.
<laughs> Ne oldu?
Birazdan bu masayı çeker. Ben size burada açıkça şöyle söylemiş olayım ben yani.
Biz elleyemeyiz. Biz elleyemeyiz.
Biz elleyemeyiz, biz bunu içemeyiz.
Yemeği bekleriz.
Ama kendisi şu an
Pepper sauce. Kırmızı
Ya bir peynirli, karabiberli şurada et yemek istedik.
Ben asla bunların üstüne
Neydi o?
O da olmadı be.
Blue cheese.
yapıversinler
Blue cheese mi?
Çok
kardeşim sen.
Aynen.
severim bir de karabiberli et yemeyi.
Koyup getirdiğini düşünüyorum.
Sen yer misin?
İstiyorsan neyi?
Ben yemezsem.
Yerim.
Küçük pazarlıklar.
Karabiber limonata.
Çok açım.
Karabiber ne lan?
Sen böyle
Çıktık, şimdi geldik yemek yiyeceğiz.
hemen göster.
Harika bir yer bulduk mahalle arasında. Ama var ya, Google'ı öttürüyor.
Mahalle arası bizim sokaklar. <laughs> Google öttürüyor ne ya?
<laughs> Çalışanları falan da çok
Ya nasıl bir şey ya Google öttürüyor?
Ha şimdi
da harika mekanlar buldum.
Tatlı.
Tatilde var ya, bana takılın. Nokta atışı mekan bulurum.
Ne?
Ne?
Orada bir tane kafenin adı Hot Starting Bar. Bar Para tekrar nasıl 50 bin lira olur biliyorsun.
Güzel mi? Genel olarak o zaman buranın yemekleri güzel ya.
Hı?
Medium kalıvermişler.
Tavanda kestik. Bak adama şeffaf demiri hatırlıyor musunuz? Doğru. Satmışlardı.
We were departed from the start. Nostalgia is my second nature art. My least favorite state of mind.
Instagram'a yüklenecek olanlar yükleniyor.
Siliyor.
How you worry me?
İnsanlar geliyor, adamları bekleyemeyeceğim burada. Hikaye alınca bekliyorum.
Günaydın.
Evet.
<laughs> Prag'da 3. günümüzdeyiz. Cuma'yı da sayarsak. Dün gezdik, bugün uyandık, kahvaltımızı yaptık ve
Şık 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 şık. Haberim zaten.
bütün taksilerde en arkaya taksi geldi.
Ha, taksi geldi şu an. Berkay Turizm tercih etmeniz dileğiyle.
Nereye gidiyoruz? Praha. <laughs>
Büşra, nereye geldik?
Praha. Yallah şoför yallah.
Peki şu an nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyorsun?
Bu kızın bence bir taksi fobisi var.
Salaksın.
I guess no one's to blame, nobody crossed the line. I guess we couldn't see, somehow we couldn't feel. Maybe we rose too fast, maybe we got too high. But I remember days I wonder we were always gonna last.
Diyor. British Kirche.
Yeah, I do remember tears and the laughter. How could we fall so fast?
Will be no hard goodbyes like our silver light.
Şimdi John Lennon duvarından çıktık. Orası ünlü grafitilerin olduğu bir duvar. Sürekli ara ara grafitiler yenileniyormuş. Belki sezonsal olarak yenileniyordur. Hemen arkasında bir kilise var. Kilisenin içerisine giremiyorsunuz ama dışarıdan ya da demir parmaklıkların arkasından fotoğraf çekebiliyorsunuz. Oradan sonra da hemen yan tarafında bir tane böyle eski bir şato, yani eski bir evin içerisinde bir dükkan yapmışlar. Shop yapmışlar. John Lennon shop gibi. Gerçekten çok güzeldi. Çok orijinal. Pinterest'te gördüğümüz o böyle salyangozlu şeyler falan vardı.
Yukarıda Illuminati var bak.
Çok iyiydi.
As we fade into gray. But I still miss the way you used to feel. Maybe we rolled too fast, maybe we got too high. Yeah, I do remember tears and the laughter. How could we fall so fast and let us go? It's time to surrender now that it's ended.
İyi değiliz.
Daha başındayız yolun bir de.
Zor.
Nothing to say, 'cause guess we've said it all. Now why do we care to dream? Guess we wanna believe that it's not too late. And what do we care
Şimdi bu kadar aşağıdan geliyorsunuz ve Prag Kalesi'ne çıkıyorsunuz. Ben çıktım, çekeceğim. Siz çıkmayın.
Güzel şeyler var.
Değil mi aşağıda?
Şimdi Golden Line denen böyle yerdeyiz. Franz Kafka'nın da evinin bulunduğu yer. Burada böyle küçük küçük farklı farklı evler var. Çok tatlılar. Bazılarını dükkan yapmışlar böyle. Bazılarını da camla gerçekten korumuşlar. Bir tek Franz Kafka'nın evini korumamışlar. Yani burada böyle minik minik her şey çok güzel.
Büyücü. Kamera. To jako nějaký filmový ateliér.
Yakıyorlar bence. Seni çok seviyorum.
Çok değişik bir resimler.
Prag Kalesi'ni, Senato'yu, Sarayı, Franz Kafka'nın evini vesaire orayı bitirdikten sonra şimdi yemeğe gidiyoruz sonunda. Orası için toplamda 2 ayrı bilet türü var. Ya böyle bir iki yerine girebiliyorsun ya da 5 farklı yerine girebiliyorsun. Franz Kafka'nın evinin olduğu o sokak çok güzeldi. Harika böyle mini mini eski evler vardı. Katedral büyüleyiciydi. Benim hayatımda gördüğüm en iyi katedraldi bence. Gerçekten çok güzeldi. Girsek mi girmesek mi arasında kaldık. Daha sonra girelim dedik. Sonra çıktık. Dünyanın en iyi konumundaki Starbucks'ı bulduk. Bunu Instagram'da paylaşacağım. Şimdi bir tane Asya restoranı bulduk. Oraya gideceğiz, yemek yiyeceğiz, bir şeyler atıştıracağız. Bayağı acıktık. Saat resmen 6 oldu. Sabahtan beri oradan oraya, oradan oraya yürüyoruz. Kim bilir kaç adım attık bilmiyoruz ama Prag gerçekten gezilerek görülebilecek bir şehir. Yani yürüyeceksin. Oradan oraya yürüyeceksin. Oradan oraya, her yere böyle bir of orası da mı çok güzel, üf burası da mı çok güzel diye kalıyorsunuz. Şimdi burayı gördüm. Orası da çok güzel.
All these dried up bones, run wild on this old sitting trapped in lights don't know. I don't know.
Aşkım şu
İkisi güzel. Yalnız turşusu pardon.
Same old rusty fence and cracks and puddles in the pavement. Yet I don't know. I don't know which way to go. Endless night in candlelight, all the that just don't feel quite right. Hollow eyes and dried up cries, all will fade. Come daylight, come daylight. Will it be alright?
Havanın güzelliğinden ve berraklığından anlayacağınız üzere Sangblazien'deyiz.
Nasıl bitti tatil?
Vallahi bitti. Bayağı üzgünüz.
Sıradaki tatil ne?
Sıradaki tatil yılbaşı.
Yeni rota oluşturuyorum. Prag çok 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 güzeldi. Harika geçti. Tek sıkıntı farklı bir para birimi kullandıkları için sürekli onu bir şeylere bölmekle oldu.
Yabancılık çekmezsiniz Türkiye gibi.
Evet, nasıl? Birimler hep Türkiye gibi. Türkiye'de bir şey alırken birim fiyatını düşünün, o kadar korona ediyor bence, değil mi?
Ediyor.
Kesin ediyor yani gerçekten. Baya böyle sürekli böl çarp kafamız gitti geldi. Turist dolandırıcılığı Prag'da da var. Kesinlikle dikkat edin. Herkes turistleri dolandırmaya çalışıyordu. Sadece dolandırılmamaya dikkat edin. Bir de şeye gidemedik. Prag Kalesi'nin orada ya da farklı yerlerde de var bilmiyorum ama ben kalenin oradakini biliyorum. Taverna var böyle orta çağda böyle bir mahzenin içerisinde ışık şovları, müzik falan oluyor. Yemek yiyorsunuz.
Danslar.
Dansöz falan çıkıyormuş böyle.
Dansöz değildir.
<laughs> Onun gibi çalgıcılar, çengiciler bir şeyler var.
Hani
Oraya bayağı önceden rezervasyon yaptırmak gerekiyormuş. Aklınızda bulunsun. Belki sırf oraya gitmek için bir daha Prag'a gider miyiz? Neden olmasın?
gideriz.
Gideriz.
<laughs> O yüzden bizden şimdilik bu kadar. Yeni rota oluşturuluyor. Herkes kendine iyi baksın.